Valla benim için çok güzel geçti. Çok eğiticiydi benim için. Ben sizi çok fazla uzun zamandır tanımıyorum aslında. Yaz tatilinde bu tarafa videolarınızı izliyorum. Çok şeyler kattı bana. İyi ki katılmışım diyorum.
Benim için de çok eğitici bir çalışmaydı hocam. Ben pandemiden beri spiritüel alanda pek çok insanı takip ediyorum. Ama ne hikmettir ki o insanlardan biriyle bir eğitim alma girişiminde <laughs> bulunmadım. Öyle bir şey gelmedi aklıma.
<laughs>
Ta ki sizin videolarınızı izleyinceye kadar. Sizin videolarınızı izledikten sonra dedim ki kendi kendime Recep Hoca'dan mutlaka bir eğitim almam gerekiyor. İyi ki de iç sesimi dinlemişim. İyi ki de enerjimi takip etmişim. Gruptaki arkadaşlarımın da hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yüksek enerjileriyle hiç bitmesini istediğim bir dersti. 4 haftalık bir ders. Ama her şeyden önce mucizevi bir varlık olduğumuzu hatırlattığınız için, ruhsal yolculuğumuzda bize rehberlik ettiğiniz için, negatif yönlerimizi dönüştürme alanında bize katkıda bulunduğunuz için, mucizevi açılımların hayatımıza gelmesine sağladığınız için, o yüksek enerjiniz için, güler yüzünüz için, motivasyonunuz için, sabrınız için.
Vallahi uçacağım şimdi buradan. <laughs> Böyle süpersiniz.
Yok, hayır, bunların hiçbiri iltifat değil, her biri gerçek.
<laughs> Aldım, aldım, kabul ettim.
Ve en önemlisi de bir eğitimci olarak bildiğiniz her konuda bu konuyu bize aktarma konusunda cimri davranmadığınız için gayet anlaşılır ve açık bir dille bizlere bildiğiniz her şeyi öğrettiğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Öncelikle hepinizi tanıdığım için çok teşekkür ediyorum hocam. Gerçekten bu eğitim bana kattığı şey ne diye sordum. Hakikaten kendimi daha iyi tanıyorum. Çünkü daha önce daha öfkeliydim, anksiyetem yüksekti, sürekli ağlıyordum vesaire. Artık daha dingin, daha dengede, daha böyle enerjiyim. Sabahları çok güzel uyanıyorum. İnanılmaz güzel, olumlu değişimler var. Kendimde bunu fark ediyorum. Bunu ilişkilerime de yansıtıyorum. Öğrencilerime bile, eşime bile. Onlardan da böyle dönütler alıyorum.